Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte FrediSaalAnimations'ın yayınladığı Story of Minecraft Pickaxe Minecraft Animation Collaboration izliyoruz. Collaboration olduğunu biliyorum ama gene de izlemek istedim. Hemen izleyelim. O bayağı havalı olmuş bu. Evet.
I smell diamonds.
Evet. Ama elması kazmadan nasıl elmas kazma elde ettin?
Oh, no, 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 no. No, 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 no.
Freddy çok sakarsın.
Ouch!
Ha, iyiymiş. Evet. Aa abi çok havalı. Kazmayı birbirlerine mi fırlatacaklar? Adamın arabasını mahvettin. Evet, tebrik ederim. Cidden bir araca bastığında ne olmasını planlıyordun? Bu nasıl bir zombi lan? Bunlar farklı animatörler herhalde. Bayağı güzel olmuş. Evet, sadece o kazma var dostum. Korkmaya gerek yok. Bayağı havalı olmuş ama. Herkes kazmayı birbirine atıyor. Herkes kendi işiyle uğraşırken. Bir de frisbee gibi uçmuyor mu abi? Çok havalı. Zavallı adam. Onu rahatsız etmeye hakkınız yoktu. O ağaç üstüne düşmese iyidir. Kaç oradan. Kaçamadı. Yapacak bir şey yok. Bakalım kazma nereye, kime geliyor? O kazma nereden geldi? Sahibini bulup onu öldürmeliyim. Ya da gerek olmayabilir. Oo abi. Arabalar harika diyecektim. Bunlar şey, robot. Aa, transformation mıydı neydi? Arkadaşlar siz kesin biliyorsunuzdur. Yorumlarda söyleyin. Aa, bu da Examination herhalde, emin değilim. Ne kadar çok kişi bu kolebe katılmış. Vay be. Allah iyiliğini vermesin. Canavar Partisi'ne. Ben sonradan fark ettim. Sersem ya. Neden insanların olduğu partiye gidemedin ki? Bayağı havalı olmuş. Evet. Bu kazma çok şeye neden olacak. Evet, bayağı bayağı havalı animasyonlar var ha. Bazılarını tanıyorum, bazılarını tanımıyorum. Ha, çok güzel olmuş abi. Yani neden ağacın düştüğü yere doğru koşarsınız anlamıyorum. Ve kazmayla nasıl uçuyorsun be canısı? Aa, Harry Potter'a gönderme olmuş. Güzel. Güzel. Merhaba cin. Cüce, emin değilim artık her neyse.
Güzelmiş. Bu kazma en sonunda kime gidecek? Herhangi biri kullanacak mı o kazmayı? Yani zombiyi öldürdüğünde köylü sesi çıkması pek normal değil. Evet. Oh. Keşke örümcekler o kadar küçük olsaydı, aman Allah'ım. <laughs> Arkadaşlar bu nasıl bir kolem? Böyle devasa örümcek mi olur ya? Her animasyon da birbirinden havalı, biliyor musun? Bayağı güzelmiş. Kullanacak mısın? Bunun bir sonu yok mu? Tamam, sonu gelmek üzere herhalde. Tehlikeli hareketler de yapıyorlar yani. Kötü bir yerlerine geldiğinde anlayacaklar ne olacak mı. Tebrik ederim. Harika bir bitiş. <laughs> Aa, çok iyi olmuş. Ender Hawk tarafından yönlendirilmiş. Bayağı güzel olmuş. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte FrediSaalAnimations'ın yayınladığı The Story of a Minecraft Pickaxe Minecraft Animation Collaboration'ı izledik. Gerçekten güzel olmuş. <laughs> Böyle saçma bir video ama tatlı yani. Mesela kazma birine gidiyor, ihtiyacı olmayan herkes birbirine fırlatıyor. Belki o adamın camından kendisine gelirse geri sapmasa daha da atılmaya devam edecekti. Ama elmas kazma değerli bir şey. Nasıl hiç kimse istemez cidden anlamadım. Neyse. Onun dışında gayet güzel olmuş arkadaşlar. Pek de yorum yapacak bir şey yok. Bir sonraki videolarına gelecek haftalarda izlemeye devam edeceğiz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı çok sevinirim. Görüşmek üzere.